Bugün tamamıyla farklı bir ürün inceleyeceğim. Gördüğünüz gibi bir kulaklık ancak farklı bir özelliği var. Üst tarafındaki şuradaki alan solar bir panele sahip. Yani aslında pili hiç bitmeden bu kulaklığı kullanmanız mümkün arkadaşlar. Birazdan sizlere zaten detaylı olarak göstereceğim ve anlatacağım. Bu ürünü geçtiğimiz sene Barcelona'da lansmanını görmüştük. O zaman prototipti ve artık şu anda bu cihaz elimizde, güncel testlerini gerçekleştirip bakacağız nasıl bir performansı var. Bu tarz kulaklıklar özellikle kulaklığını sürekli olarak şarj etmeyi unutan kişiler için bence olmazsa olmaz. Philips bu kulaklığı ağırlıklı olarak sporcular için öneriyor diyebiliriz. Bunun için bir takım farklı özellikleri de var. Onlardan da bahsedeceğim tabii ki. Çünkü dışarıda spor yapıyorsunuz, sürekli güneş var ya da bir ışık var. Bununla beraber cihaz sürekli olarak buradan şarjını oluyor olacak arkadaş. Ama tabii ki şunu da unutmamakta fayda var. Sadece güneş enerjisi değil, aynı zamanda buradaki gibi yapay aydınlatmalarda da, yani ev içerisindeki ampulden, floresandan vesaireden de şarj olabiliyor. Ve sporcular için farklı özellikler de var demiştim. Bunlardan bir tanesi de şu aslında. Şöyle hızlıca göstereyim size. Buradaki kulakçık pedlerini çıkarıp bunları yıkayabiliyorsunuz ve diyelim ki terledi vesaire. Hani bu tarz durumlarda da pedler hızlı bir şekilde yıkanabiliyor ve böylelikle tekrardan hızlı da geri takabiliyorsunuz ve uzun zaman hijyenik bir şekilde de kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda tasarım ödüllü bir ürün olduğunu da hatırlatmakta fayda var. Red Dot'tan 2024'te bir tasarım ödülü de almış. Genel olarak tasarımına baktığımız zaman siyah ve kırmızı renklerin güzel bir kombinasyonu var. Şurada pedler kısmına geldiğimiz zaman, şu demin sizlere de gösterdim zaten. Pedlerin içerisinde right ve left, yani hangi kulağınıza takabileceğinizi rahat bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Ergonomik kısmına geldiğimiz zaman burada normalde biliyorsunuz şu şekilde testler yaparım ve bu kulaklar oynar. Ancak tabii ki özel bir seri kulaklık olduğu için herhangi bir şekilde sağa sola bu şekilde oynamıyor. Çok hafif bir pay var. Şöyle göstereyim. Hafif bir payımız var. Yukarı aşağı doğru oynayabiliyor bu arada tabii ki. Yani kafanızın büyüklüğüne göre bunu aşağı yukarı doğru kaydırabiliyorsunuz. Dış yapısına geldiğimiz zaman tabii ki plastik kullanılmış burada yapı olarak ve burada güzel dokulu bir alan var. Sol tarafında ise belli belirsiz bir Philips logosu var. Bence güzel, fazla göze batmıyor. Üst tarafına geldiğimiz zaman ise burada Powerfoyle yazısını görüyoruz. Yani solar bir panel burada bizleri karşılıyor. Zaten birazdan göstereceğim. Burada ilginç bir durum var. Ondan da bahsedelim. Kafa bantı kısmına geldiğimiz zaman burada normalde genelde kulaklıklarda bir yumuşak bir alan olur. Ancak burada Philips farklı bir malzeme kullanmış buraya. Buradakiler gibi sert plastik değil. Yani şuradaki alanlar gibi sert plastik değil. Gördüğünüz gibi zaten ses farkı da rahat bir şekilde ortaya çıkıyor. Çok böyle pofuduk bir alan değil ama uzun süre kullanımda sizi rahatsız etmiyor kafa yapısı olarak. Onu söyleyebilirim. Normalde bu tarz kulaklıkları stres testine sokuyorum biliyorsunuz arkadaşlar. Ancak tabii ki solar paneli olduğu için fazla da zorlamayı düşünmüyorum. Şu şekilde biraz yine de sağa sola doğru bir oynatayım, siz de görün. Yine fena değil bence. Bir solar panel olmasına rağmen gayet iyi bir şekilde bükülüyor. Şöyle de göstereyim size. Yani beklentimin biraz üstünde çıktığını söyleyebilirim buradaki alanı olmasına rağmen. Bunlara ek olarak tere karşı ve toza karşı dayanıklı bir yapısı var. IP55 sertifikasıyla beraber geldiğinde Hatırlatalım arkadaşlar. Tabi bu kulaklık biraz daha böyle sürdürülebilirlik ve çevrecilikle uyumlu bir kulaklık olduğu için kutusunun içerisinden bir tip C kablo da çıkmıyor. Yani böylelikle cihazı zaten muhtemelen ihtiyacınız da olmayacağı için, ama isterseniz tabii ki bir giriş var, tip C üzerinden şarj olabiliyor ama kutusunun içerisinden başka bir şey çıkmıyor. Sadece kulaklığın kendisi çıkıyor ve aynı zamanda kullanılan malzemeler ise yine geri dönüştürülmüş malzemelerden ve plastik atıklardan üretilmiş. Şimdi pedler kısmına gelecek olursak demin zaten yıkanabilir ve aynı zamanda çıkarılabilir olduğunu söyledim. Ancak bir tık daha büyük olsaydı, yani eğer sizin de kulağınız <laughs> benimki kadar büyükse şu şekilde göstereyim. Aslında kulak kapsayan bir kulaklık bu. Yani kulağınızın içine alıyor. Kulağınızın üstünde şu şekilde durmuyor. Kulağınızı içine alıyor ancak benimki gibi kulak büyükse kulağınızı şöyle U şekline getirip o şekilde bu pedlerin içine sokmanız gerekebiliyor arkadaşlar. Pedlerin bu arada bir önemli özelliği de var. Bu pedlerin içerisinde soğutma jelleri bulunuyor. Normalde bu tarz kulaklıkları özellikle yazın kullandığımız zaman terlemeler oluşabiliyor. Ancak bu kulaklıkta bulunan bu soğutma jelleriyle beraber bu problem yaşanmıyor deniyor. Bunu ne yazık ki test edemedim. Biliyorsunuz şu anda Aralık Ocak ayının ortasında sonlarına doğru bir yerlerdeyiz. O yüzden böyle bir durum söz konusu. Ergonomi kısmında söylemek isteyeceğim bir diğer not ise tabii ki buradaki alandan kaynaklı olarak bir yanal baskı mevcut. Bu yanal baskı uzun süre kullanımda biraz baskı yaratabilir. O yüzden hani zamanla kullanıldıkça biraz daha kendisini salacaktır diye düşünüyorum. Bunun da altını çizeyim. Özellikle yanal baskı sizin için bir problemse sizi biraz rahatsız edebilir. Kulaklığın ağırlığına geldiğimiz zaman 260 gram gibi bir ağırlığı var. Hani bu tarz bir teknolojiye sahip olmasına rağmen gerçekten iyi bir ağırlığı olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki yine takdir edersiniz ki buradaki panelden kaynaklı olarak bir katlanma özelliği de yok. Bu şekilde taşınıyor. Böylelikle çantanıza atıyorsunuz ya da bir yere bağlıyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Kulaklığın pasif izolasyonuna geldiğimiz zaman gerçekten iyi bir izolasyonu olduğunu söylemek istiyorum. Bir aktif gürültü engelleyicisi yok. Ancak baktığınız zaman güzel bir şekilde beni dışarıdan izole ediyor. Bunun da altını çizmek istiyorum. Kulaklığın üstündeki tuşlara, giriş çıkışlara baktığımız zaman burada ilk tuşumuz durdurup başlatma tuşu. Çalan şarkıyı durdurup başlatma tuşu. Alt tarafta bir tane ses alçaltma, bir tane de ses yükseltme tuşumuz var. Onun altında ise cihazı açıp kapatma tuşumuz bulunuyor ve altında ise burada görüldüğü üzere bir tane tip C giriş var. Cihazı isterseniz buradan da şarj edebiliyorsunuz ve burada da bir takım mikrofonlar bulunuyor. Böylelikle mikrofonlar kısmında da performansı bu şekilde diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi ise gelelim ses performansı kısmına. Ses performansında kulaklığın üzerinde 40 mm'lik sürücüler var. Sesin yüksekliği aşırı yüksek değil, bunu söyleyeyim. Çok yüksek sesle müzik dinlemek istiyorsanız sizleri tatmin etmeyebilen bir ses yüksekliği olabilir. Aynı zamanda 40 mm'lik sürücüler olduğunu söylemiştik. Baslar kısmına geldiğimiz zaman kutu içerisinden çıkardığınız performansıyla baslar sizi tatmin etmeyebilir. Bunun için ise Headphones isimli bir uygulama var. Bu Headphones isimli uygulama üzerinden isterseniz önceden belirlenmiş equalizer ayarları ya da kendi equalizer ayarınızı yapabilir. Üzerine de Bass Boost özelliğini aktif hale getirebilirsiniz. Tüm bunları yaptıktan sonra ses performansı ve bas performansı güzel bir noktaya ulaşıyor diyebiliriz. Sesin temizliği kısmına geldiğimiz zaman orta üst seviyede bir temizliği olduğunu söyleyebilirim. Yani şıkır şıkır temiz bir ses burada bizleri bu kulaklıkta karşılıyor olacak. Pil performansı ve şarj performansı kısmına geldiğimiz zaman ise burada 80 saatlik bir pil performansı olduğunu söyleyebilirim. Ama tabii ki cihaz sürekli olarak <laughs> şarj olduğu için pilimiz neredeyse sürekli olarak %100'de kalıyor. Bu gerçekten güzel. Eğer 80 saati bitirmek isterseniz tamamıyla kapalı, ışıksız bir ortamda bunu deneyimleyebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz uygulaması kısmına bir gidelim ve burada hani bu sistem nasıl çalışıyor onu size de bir canlı olarak göstereyim. Headphones uygulamasına burada gidiyoruz. Burada uygulama açıldıktan sonra yapacağım şey şu olacak. Burada kulaklığı şöyle bir takayım kafama. Burada gördüğünüz gibi Light Charging diye bir bölüm var. Buna geldiğimiz zaman buradaki ışık seviyesiyle ne kadar şarj olup olmadığını test edebiliyorsunuz. Şimdi bunun için elimde şöyle bir ışık var ve bu ışığı panel üzerine koyacağım ve böylelikle nasıl bir performansı olacak göreceksiniz. Gördüğünüz gibi şu anda buradaki ışığı gördüğü anda light level böyle neredeyse yarısına geldi ve bu yarısına geldiği zaman ise burada da otomatik olarak alt tarafta şarj ikonu aktif olmaya başladı. Böylelikle cihazımız böyle bir ışıkta bile otomatik olarak şarj olmaya başladı. Bu da gerçekten güzel ve en canlı örneği bu olabilir diye düşünüyorum. Pilin diğer detaylarına geldiğimiz zaman pilimizin sıfırdan 100'e dolması 2,5 saatimizi alıyor ve içerisinde 650 miliamperlik bir pil var arkadaşlar. Bu şekilde pil verilerinin de böyle olduğunu söyleyebiliriz. Bağlantı konusuna geldiğimiz zaman ise en güncel Bluetooth sürümüyle beraber geliyor. Bluetooth 5.4 ile beraber geliyor ve aynı zamanda iki cihazı bu kulaklığa bağlayabiliyorsunuz. İkinci bir cihaz bağlamak için yapmamız gereken şey ise ses alçaltma ve ses yükseltme tuşlarına aynı anda belirli bir süre basmak olacak. Böylelikle ikinci bir eşleşme modu aktif hale geliyor ve ikinci cihazı da buraya ekleyebiliyorsunuz. Şimdi ise bu kulaklığın gecikme performansına gelin hızlıca bir bakalım.
Biz de Philips'in 65 inçlik bir OLED 907 serisi televizyonunu kullanıyoruz. OLED gerçekten bambaşka bir şey.
Sırada ise mikrofon performansı testimiz var. Şimdi bu sesi kulaklık üzerinden kaydediyorum ve sessiz ve kapalı bir ortamda işte karşı taraf sesinizi aynen bu kalitede duyuyor olacak arkadaşlar. İse her zaman olduğu gibi arka plan bir kafe gürültüsü açtım ve kafede karşı tarafla görüşme yaparken ya da telefonla konuşuyorsanız işte ses performansı aynen bu kalitede oluyor olacak. Şimdi yapmamız gereken şey dışarıdaki ses performansını dinlemek. O yüzden dışarı çıkıyoruz. Evet, şimdi her zamanki mekanımıza geldik ve arabaların geçtiği sesli bir ortamda mikrofon performansımızı test ediyoruz. Şu anda otomobillerin geçişi sonlandı. Rüzgarın olmadığı bir havadayız. Rüzgarın olmadığı güzel bir havada da dışarıdaki mikrofon performansı
İşte aynı bu kalitede diyebiliriz arkadaşlar.
Ve bir de uygulamamız var. Uygulamanın ismi Headphones diye geçiyor. Bunu uygulama merkezinden indirebilirsiniz. Şu anda burada iPhone'la bağlantıyı kurduğum için AC kodu ile beraber bağlantı kurulmuş. Pilim şu anda %90 ancak güneş gördüğü zaman, bir ışık gördüğü zaman demin de gösterdiğim gibi burada otomatik olarak buradaki light charging aktif hale geliyor olacak. Alt tarafında Sound Effects kısmı var. Burada dinamik bas özelliğini açabilir ve aynı zamanda 4 tane önceden belirlenmiş preset, equalizer ve 6 bantlık equalizer ayarınızı da gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Alt tarafındaki menüde Settings'e geldiğimiz zaman burada Multi Connections bölümü var. Buraya geldiğimizde farklı cihazları birbirine bağlayabiliyorsunuz. Alt tarafta yine latency özelliğimiz var. Oyun oynarken ya da video izlerken bir problem olursa bunu da açtığınız zaman performans daha da yükseliyor. Otomatik aç kapa özelliğinde burada 30 dakika ile 6 saatlik otomatik kapanma süreleri bizlere sunulmuş. Call kısmında gördüğünüz gibi burada farklı bir bölüm var. Call Equalizer var. Karşı tarafın sesini nasıl duymak istiyorsanız daha baslı mı, daha tizli mi ya da standart mı, o ayarlar buradan yapılabiliyor. Ve tone volume dediğimiz şey ise burada da ton ayarını düşük, orta ve yüksek olmak üzere ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Uygulama kısmı da işte bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, dilim döndüğünce sizlere Philips'in bu yeni çıkarmış olduğu güneş enerji panelli ve şarjı hiç bitmeyen kulaklığı incelemiş olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka beğen tuşuna basmayı unutmayın. Beni desteklemek için de kanala abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.